Ya bir elektrikli Astra'mız olmasın mı Fahir?
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz en son Kars'ta donmuş Çıldır Gölü üstünde drift yapıyorduk. Şimdi ise Portekiz'in Lizbon şehrine geldik ve arkamızda yepyeni Opel Astra var. Ebru ile birlikte inceleyeceğiz. Ben lafı uzatmıyorum. Sözü Ebru'ya takdim ediyorum.
Tabii ben başlarken birkaç şey söyleyeceğim. Öncelikle benim, yani bizim kanalımızın Ebru ve Fahir'in davet edildiği mecra olarak ilk yurt dışı lansmanı, o yüzden ayrı bir heyecanım var. Lizbon'a, Portekiz'e ilk gelişim, o yüzden daha ayrı bir heyecanım var. Ama gerçi biz Lizbon'u bu lansman dahilinde pek görme şansımız olmayacak. Çünkü yaklaşık 5 saatlik bir uçuş yaptık ve normal şartlarda 24 saat içinde geri dönülecek Astralar incelendikten sonra. Ama Sevgililer Günü olması da bahanesiyle biz 2 günde kendimize tatil verdik. Hatta belki de merak edenler, sadece otomobil incelemesi istemiyoruz bu kanalda diyenler için bir vlog da çekmeye çalışacağız Lizbon'la alakalı. O da bir ilk izlenim olacak aslında.
Öyle olacak. O yüzden yorumlarınızı da yazın. Eğer öyle bir video istiyorsanız biz Lizbon'dayken bu videoyu yayınlayacağız. Sizlerden talep gelirse öyle bir videoda çekmeye çalışırız artık. Arabaya geçiyor muyuz?
Uzun uçuş, uzun pasaport kuyruğu ama beklediğimize değdiğini söyleyebilirim. Zaten Türkiye'deki tanıtım toplantısında da Astra'yı gördüğümde yani ha <laughs> dedim, ne kadar güzel görünüyor çizgi olarak. Şimdi burada iki versiyonu vardı. Biz plug-in hibrit olan versiyonunu inceleyeceğiz. Bir sarı, bir kırmızı vardı görüntüde. Ben ikisiyle de uyabilecek şekilde <laughs> giymişim. Zaten o kadar renkli giymişim ki her şeyle uyabilirim.
Şöyle bir gösterelim seni. Şöyle bir gösterelim tepeden tırnağa.
Ama bence sarısı acayip iyi görünüyor. Aslında bu bir ilk karşılaşma videosu olacak ve daha detayları, teknik özellikleri zaten Carviser videosunda izleyebileceksiniz. O yüzden eksikliklerimiz için şimdiden kusura bakmayın. Bence bu siyah ve sarının net olarak görünmesi gerçekten ayrı bir hava katmış. Yani burada krom parça bulunmaması, hiç o gri rengin girmemiş olması acayip yakışıklı göstermiş arabayı. Sen ne düşünüyorsun?
Valla müthiş havalı gözüküyor. Zaten bu hani Opel vizörü Mokka'da gördük.
Evet.
Crossland'de de hani bu yeni yeni artık tüm modellerde görüyoruz ama bu araç yepyeni bir araç olduğu için ve bu sarı siyah olması da yorumlarda insanların bayağı Camaro benzetmesi yapmasına neden oldu.
Evet, evet. Ne kadar çok kişi söylemiş.
Evet.
Yani farların da tasarımı çok güzel. Bence bu çizgili paneller de alt alta çok güzel duruyor. Yani Hem zarif duruyor hem de hakikaten arabaya baktığımda ben yakışıklı görüyorum arabayı. Yani ilk aklıma gelen şey bu.
Çok yakışıklı araba. Farlarına bakalım mesela. Bak LED farlar var. Bu da zaten yine hani Mokka'da falan gördüğümüz imzaydı ama bu araçta IntelliLux'ün Matrix farları var. Yani müthiş bir aydınlatma sunduğu söyleniyor.
Söyleniyor. Belki gece sürüşü yapabilirsen onu kendi videonda gösterebilirsin.
Belki koyabilirim. Evet, bu videoyu bitirmiş oluruz ama yani arabanın tabii şunu da söylemek lazım. Bu bizim yanımızda duran araç serinin en üst versiyonu. Yani Ultimate donanımındaki versiyon. O yüzden de tabii belirli farklılıklar var. Mesela tamponları olsun, buradaki Pure Panel panjuru olsun. Oralarda ufak tefek farklar var.
Yanına geçelim arabanın istersen. Jantlarla ilgili ne düşünüyorsun? 4 tane jant opsiyonu vardı galiba. Bunlar 17'lik lastik ama 18'lik mi?
Yazıyordur üstünde, bak bakayım. Bu 18 olması lazım galiba. Ben de o kadar detaylı bakmadım. 18, 2, 25, 40, 18. Şimdi ben bununla ilgili fikrimi söyleyeyim. Uzaktan baktığında böyle örümcek ağ gibi gözüküyor, güzel ama yakından yani buralarının böyle biraz kapalı formda olması bana çok hitap etmiyor. Tabii artık bu aracın mesela işte plug-in hibrit olması vesilesiyle tabii ki kapalı jantlar, sürtünmeyi azaltmak falan böyle nedenler var. Uzaktan güzel gözüküyor. Hakikaten uzaktan hiçbir sıkıntısı yok. Ama yakına geldiğiniz zaman sadece şurada 5 tane altıgen gibi delik görebiliyorsunuz.
Belki diğer jant opsiyonlarını da ekleyebiliriz. İçeride ben onu çekmeye çalışırım tekrardan.
Tamam.
Instagram'a koymuştum ama zaten anlık takip edenlere bayağı bir şey paylaştık testten önce. Yan tasarımına gelelim. Burada da bir nostaljik öğe anlattılar toplantıda.
Doğru.
Bir önceki abisi mi denir, <laughs> nasıl diyeyim bilmiyorum.
Kadett.
Kadet'e bir gönderme olarak bu yan tasarımı düzenlediklerini söylediler.
Evet, Kadett D'deki C sütununun gibi böyle o yatık form ondan alınmış, esinlenilmiş.
Hatta galiba şu iki çizgi bile onun yanındaki şeye benziyor. Fotoğrafını koyarsan görürsün. Ben öyle benzettim yani. Çok güzel görünüyor yine. Zaten araba oldukça sportif görünüyor. Yani bu yeni tasarımda yapmaya çalıştıkları şey de o.
Öyle.
Daha alçak, daha geniş ve daha sportif göstermek arabayı. Bence de amaçlarına ulaşmışlar. Bu arada bu aracı tasarlayan ekipte %50'si kadın olarak çalıştığı için bence iç detaylarda da o kadınların imzaları gayet güzel görünüyor. Çünkü tasarım olarak çok çok güzel bir araba. Şimdi biz de bagaja geçeceğim.
Geçmeden dur şu tasarıma bir bakalım çünkü hakikaten burası da bayağı etkileyici gözüküyor.
Arka tasarım.
Ben yani arka tasarımını da önü kadar beğendim diyebilirim. Yine burada Opel'in o kendi yeni imzaları var. Yani yeni bu köşeli formlu Astra yazısı olsun, logosu olsun ama ben dur lafını böldüm farkındayım ama bir şeyi söylemek istiyorum.
Fontu.
Heyecanlıyım çünkü o konuda. Şu üçüncü stop lambası. Hiç alışık olmadığımız bir şey. Yani yatay form yerine burada dikey formda bir stop lambası var ki.
Aynı şekilde şunu da demin yanarken gördük.
Evet, geri geri biri gelirken onu da gördük. İşte geri vites lambası da burada yine sağda ve solda iki tane yanıyor. O da değişik bir detay.
Çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor.
Evet. Stop lambaları mesela onlar da gündüz ledleri gibi, yani yine aynı artık kama formu mu deriz işte şuradaki form stoplarda da kullanılıyor.
Tasarım detaylarını, evet.
Buyurun.
Hafif bir tabanca formu da var.
Var mı? Al bakayım.
Çık çık.
Hoşlanmıyorum. <laughs> Bagajı açalım.
Hoşlanmıyoruz, evet. Aç bakalım.
Logodan mı?
Evet. Elektrikli değil. Aa, orası ne kadar güzel gözüküyormuş. Bu arada ben öyle açtım ama hiç tabii ona şeyle, gövde rengiyle açıldığını, evet.
Bu arada renge yakından baktığında ne kadar böyle o pırıltılar, yani altın sarısı gibi görünüyor aslında. Hafif bir yeşile de çalıyor.
Simli renk çok güzel ama bugün şansımıza yani bulutlu bir hava.
Evet, çok güzel. Hava güzeldi.
Güneşli olsaydı çok farklı.
Ki Lizbon'dan beklentim o yönde çok farklıydı. Kars'tan sonra Lizbon'u bayağı sıcak ve güneşli bekliyordum ama önemli değil. Şimdi bagaj hacmiyle alakalı tabii bizdeki bu plug-in hibrit versiyon bir parça daha küçük bagaj hacmi olarak.
70 litre.
Yani normali 420 litreydi zannedersin.
422 litreydi. Bu 70 litre daha küçük, 352 litrelik bir yükleme hacmi var.
Evet.
Tabii ki altta piller olması neticesinde burada zeminden biraz kayıp var.
Hı hı. Aynen, çünkü daha yüksekte konumlanıyor bagaj. Ama tabii arka koltuklar tam olarak yatabildiği için 1200 litrelere falan çıkıyor.
Seviyesine çıkabiliyor. Evet. Yani burada tabii bizim şarj kabloları var. Benim sırt çantam. Burada valizimi görüyorsunuz. Ebru'nun el çantası. Onun adı var mı?
<laughs> Ben öyle o kadar geldim.
Clutch mı o, ne ya?
Clutch.
Bakın.
Benim bu kadar eşyam var.
<laughs> Senin sığdıramadık eşyalarını bagaja, o yüzden.
<laughs>
Seninkiler otelde kaldı.
Benimkileri Burak getirdi sağ olsun.
Sağ olsun. Evet. Burayla ilgili söylemek istediğim başka bir şey?
Kapatıyorum. Yani yeterli görünüyor bence bu araca göre bagaj hacmi. Sen ne diyorsun? Böyle rakipleriyle kıyaslamak lazım mı?
Bu hali tabii ki biraz küçük. Çünkü eskiden 380 litreydi. 422 litreye büyümüş olması güzel bir şey ama tabii ki bu aracın plug-in hibrit olmasından dolayı küçüldüğünü kabul ediyoruz ama evet, bu çok da şey değil yani.
Ama yani biz her şeyde tasarruf yapmaya çalışıyoruz zaten. O yüzden eşya depolamakta da tasarruf yapmanız lazım. Minimalist takılacaksınız. Baksana yani bu plug-in hibriti kullanıyorsan hayatını da öyle plug-in hibrite çevirmen <laughs> gerekiyor.
Harika. Hadi geçelim arka koltuğa. Oradan bir kapatalım. Evet.
Artık bu konuda profesyonelim biliyorsun, önceden <laughs> yapamıyordum.
İyi kapatıyorsun bagajı. Şimdi koltukla ilgili şunu söyleyeyim. Koltuk geride duruyor çünkü araçta kolay iniş biniş sistemi var. Tamam mı? Yani şöyle göstermem gerekiyor bunu. Bunu normalde ben ayarlamıştım. Şimdi buradan bastığımız zaman evet bakın.
İnteraktif bir test oluyordu.
Koltuk evet öne geldi.
<laughs>
Onu göstermiş olayım ki sen de ona göre bir diz mesafesi göster. Bu da çok yatık kalmış. Kısıtlı zamanda yetiştirmeye çalıştığımız için bazı şeyleri atlamış olabiliriz. Kapıyı kapatabilir misin?
Koltuk tasarımla alakalı, yani kumaşla alakalı 3 tane tercih vardı zannedersem. Gerçi 4 tane gibi gördük içeride ama belki Türkiye'ye gelecek olan sadece 3 alternatif olabilir. Bence bu en güzel görünenlerden bir tanesi.
Çok hoş.
Herhalde bu sport diye geçen diye düşünüyorum.
Spor deri ön şeylerde, ön koltuklarda ısıtma soğutma var.
Evet. Bir de çünkü
Bunda da Isıtma var gördüğüm kadarıyla.
Koltuk ısıtma hem evet sürücü, yolcu, arka koltuklarda da var. Yani Alcantara olan bir çift renkli versiyon vardı. Mesela o benim ilk tercih edeceğim olmaz. Büyük ihtimalle en pahalısı o olur ama ben onu <laughs> almazdım. Bu filelerden hoşlanmadığımı söylememe gerek yok zaten.
Bak bir de burada bir şey var. Allah Allah.
Öyle bir bombe var. Ama ön tarafta yeterince depolama alanı sunuyor aslında araç.
Ne koyalım ya biz oraya?
Buradan manuel olarak klimalara müdahale edebiliyorsunuz. Ses sistemiyle ilgili de iddialı olduklarını söylediler. Ayrıca bir de ses uyarı sistemiyle alakalı şeyler söylediler. Onları da öne geçince konuşuruz. Diz mesafesi, yani bu koltuk bayağı önde duruyor galiba diğerine göre.
Benim pozisyonum o.
Öyle mi? O zaman oldukça yeterli.
Evet, ben onu ayarladım çünkü.
Baş mesafesi de bence aracın, yani sunroof da olduğu için tabii bu araçta beklentiyi karşılıyor. Tabii sunroof buraya çok aydınlık katmış ama bu aracın iç rengi aslında daha açık renk olan paket de var. Yine sunrooflu versiyonu geliyor mu onun?
Yani şimdi buradaki test arabalarında sunroof sadece bu arabada var.
Evet.
Ama tabii ki belirli kombinasyonlar.
O Elegance dediği modelde daha açık iç tasarıma gitmişler.
Evet. Doğru.
Ama sunroof'u tabii opsiyonel olarak alabiliyorsun.
Evet, buradaki arabada yok o mesela.
Aynen. Ama ben iç tasarımda galiba açık rengi tercih ederdim.
Hadi.
Çünkü sonuçta çok çok geniş bir araç olmadığı için açık renk daha ferahlatıyor. Ama burada da cam tavanın, açılabilen cam tavanın olması yine de o avantajı katmış.
Şu baş mesafene bir bakalım arkada bir de. Elinde bir görelim bakayım.
Şu an şey yapıyorum. <laughs> Niye boy vermeye çalışıyorum. Yok şöyle işte.
Güzel. Tamam. Alabiliriz seni sürücü koltuğuna.
Araba sizin için temizlenmiş bu arada. Tabii bu Covid önlemleri dahilinde biz ikimiz herhalde aynı arabaya iki kişi binebilen tek ikiliyiz.
Evet.
Çünkü herkes tek araba kullanıyor ve araç değişirken de 10 dakika bir dezenfekte etme süresi oluyor. Burada küçük eşya gözlerine bakalım. Şurada çift taraflı açılan.
Bu bir ilk mesela. Böyle bir çift taraflı açılan şey yoktu Opel'de.
Evet öyleymiş. Onu toplantıda da söylediler.
Hı hı.
Şuradan anahtarı göstereyim merak edenlere.
Göster.
Bizim diğer PSA grubu marka, evet.
PSA grubu yani Stellantis oldu ama bir çevir arkasını bakalım.
Tanıdığımız bir anahtar.
Opel logosunu görelim. Evet.
Evet. Alıştığımız bir şey. Vites tabii bu şekilde olması enteresan geliyor bana hala.
Onu zaten hatırlıyoruz. Citroen C4'ten de hatırlıyoruz.
Evet.
E-Toggle diye adlandırıyorlar. Evet.
Şurada bardaklıklar var.
Burada.
Burada yine küçük bozuk paralar için bir göz var. Şurada hem elektrikli şarj var hem burada ay kablosuz şarj.
Bak onu hep öyle diyorsun. Elektrikli şarj değil. Kablosuz şarjı.
<laughs> Niye öyle diyorum, evet.
<laughs> Bilmiyorum.
Kablosuz şarj var.
<laughs>
Önünde yine bir küçük eşya gözü var. Burada iki tane USB çıkışı var. Yine arkada bir tane daha USB çıkışı vardı görmediyseniz.
Sakin ol şampiyon. Tamam, çok iyi gidiyoruz. O kadar hızlı anlatmana gerek yok vaktimiz.
Bir de bir saniye, bir saniye.
Evet, asıl hikaye.
Burada gözlüğünüz için bir göz var.
Taram. Bu çok güzel. Bu mesela
Ben bunu maske gözü yapın demiştim. Acaba benim dinlediler. Hatırlıyor musun? Çünkü maskeni de koyarsın.
ne zaman demiştim?
Pandeminin başında artık arabaları maske gözüyle üretin demiştim. Bence beni dinlemiş gibi görünüyorlar.
O değişik ve şık. Normalde tabii hep böyle tepelerde olur biliyorsunuz gözlük koyma şeyi, kabı.
Torpido orta kıvamda bir torpido gözümüz var. Çok geniş denemez.
Evet, çok büyük değil. Ama yavaş mı açılıyor? Bir daha aç bakayım.
Evet, fena değil. Gayet güzel.
Şimdi şurada malzeme kalitesine baktığımızda oldukça iyi. Yani pek sert plastik.
Buralar yumuşacık.
Evet.
Buralarda hiçbir sıkıntı yok. Benim bir tek şey dikkatimi çekti.
Söyle.
Yani her şey güzel. Buradaki piyano bilekler, o pure paneli zaten anlatırsın ama bir tek kapının şu kısımları, buralar biraz sert. Yani onun haricinde şu üst taraflar güzel. İşte buradaki karbon fiberimsi detay, burada alkantara gibi bir kumaş falan.
Çok hoş. Evet.
Buranın deri kaplı olması hepsi çok hoş. Sadece işte burası
Üzdü mü seni?
bir o şaşırttı yani, üzdü demeyeyim de oraya şaşırdım.
O kadar kusur kadı kızında da olur.
Evet bak, koltuk demişken şu AGR koltukları bir de buradan gösterelim. Şöyle konfor koltuklar. Sportif yanal destekli. Evet, sendeyiz.
Beni etkileyen şeylerden bir tanesi. Tabii burada eşit boyutta iki tane dijital ekran var. 10 inç galiba ikisi de.
İkisi de evet 10-10.
Ve bu Piano Black kullanılmış bütün çevresinde. Şurada ne oluyordu? Ha.
O işte şey, havalandırma menfisi bak orada değişik. Evet.
Aa, buradan kapanıyor olması çok güzel.
Evet, kapat. Hı hı.
Çok beğendim. Bu Piano Black aslında aracın ön tasarımında, yani dış tasarımındaki o Piano Black'la da uyumlu. Çok acayip, o yüzden bir tat veriyor.
Doğru.
Burada tuşlara değinebiliriz bir parça. İşte koltuk ısıtma olduğu gibi koltuk soğutma da var gördüğün gibi. Zaten güzel bir navigasyon var.
Hı hı.
Burada yine bataryasıyla ilgili bilgilendirme yapıyor. Senin oyun oynadığın şeyler bunlar genelde. Sesli uyarı sistemleri varmış. Ding sesi, ping sesi, zing sesi, böyle pop-up'lar çıkıyormuş falan. Onu söylediler. Onları belki sürüşte tecrübe ederiz. Şimdilik değinemedik.
Yani yeni sesler koymuşlar.
Ama evet.
Eskiden hiçbir Opel modelinde olmayan yeni sesler var burada. Yani onaylama sesi, reddetme sesi, uyarma sesi.
Hı hı.
Onlar biraz daha farklı.
Yani bu arada sürüş destek sistemleri olarak da kuvvetli araçlar. Hatta önümüzdeki sene beni şaşırttı toplantıda söyledikleri şerit değiştirme, yarı otonom şerit değiştirme gelecekmiş. 180 kilometreye kadar dedim.
70 ile 180 arası, evet.
80 arası. Nasıl olacak o iş? Ben şu an hayal edemiyorum. Hakikaten uzay çağında yaşıyoruz. Her sene bir şeyler geliyor ve sonra da ha diğeri o kadar eskiyor ki <laughs> aman sizde o yok mu canım, bizde bu da var gibi bir şey deniyor. Gel istersen artık sürüşe başlayalım. Birazcık o detayları da zaten sürüşte konuşuruz. Daha bir test daha çekeceğiz yani, o kadar da zamanımız yok.
Vallahi işimiz uzun.
Hadi gel şu navigasyonu kurduralım.
Evet, yani burada çömelmiş çekiyorum ama çok da güzel anlatıyorsun. Ağzına sağlık. Geri kalanını içeride.
Sürüşte. Haydi gel. Sürüşe başladığımızda ilk dikkatimi çeken şey tabii bu yeni direksiyon tasarımı oldu.
Ya onu nasıl atladık dedim ben de zaten yani, değil mi şeyde bu kadar her şeyi anlatırken.
Ama dur. Daha sağına soluna bakmaktan önüne bakmıyorsun. <laughs> Burada head-up display de tabii önümde gayet güzel, fonksiyonel ve direksiyon da çok güzel.
Şunu söyleyeceğim. Böyle deniz kenarı, yani su kenarı bir yoldan gittiğimiz zaman hava da hafif rüzgarlı ve böyle karanlık. Bu beni Bozcaada'ya götürdü. Bozcaada'da 3008, Peugeot 3008 kullanmıştık.
Ya Defne bebeydi 2 aylık.
Oradan da aracın Opel Astra'nın birebir rakibi 308 herhalde, değil mi?
Doğru.
Herkes de onunla bir karşılaştırma bekliyor. Senden bekliyor olabilir çünkü <laughs> benden bekleyemez. Hakim değilim yeni 308'e.
Aynen, ben onu Fransa'da da kullanmıştım. C hatchback'lerin hepsi bunun rakibi. Yani Golf, 308, Focus, yani Megane hatchback, bunları sıralayabiliriz. Bunların hani her markadaki C hatchback'ler Opel Astra'nın rakibi. Opel Astra bence çok iddialı olmuş.
Segmentinde lider olur mu?
Ya bilmiyorum, onu gelen sorulardan bazıları da oydu. Yani hani Golf bu sınıfta her zaman çok iddialı. 308 yenisi çok çok iyi olmuş ki hani şunu bir parantez açmak lazım. Bu araba da zaten aslında aynı platformda üretiliyor.
Hı hı.
EMP2'nin 3. versiyonu üzerinde yükseliyor. Soranlar yine şeyleri de olmuştu. Yani sürüş hisleri benziyor mu? Ben açık söyleyeyim. Yani çok da vakit geçiremedim. Ama o ilk kullanımım esnasındaki benim izlenimlerim birbirleriyle çok aynı arabalar olduğu yönünde değil. Yani kendine has karakterleri var bence.
Güzel. Yani kendine has olmaları daha iyi tabii. Çünkü herkes aynılar mı diye soruyor esas.
Soruyor. Evet, çünkü aynı altyapı, aynı motor şanzıman kullanılınca hep öyle bir algı oluyor. Ama bunun yani bizim o otoyoldan, havaalanından buraya gelirken ki esnada, evet severiz 992 Cabrio'yu, onu gösterdin. O esnadaki hani izlenimlerim bir kere arabanın çok rahat ilerlediği, sessiz olduğu, yani süspansiyon konforunun da yol tutuş özelliklerinin de iyi olduğu yönündeydi. Ve hani genelde eski Astra kullanıcıları da bilir. Opel'lerin böyle bir ağır hantal yapısı vardır. Bu PSA'nın çatısı altına girdikten, şimdi Stellantis oldu ama bu hani yeni daha efektif motor şanzıman ve altyapılar neticesinde ya bence bayağı bir yol kat etmiş. Ben o gözle bakıyorum ama senin yorumlarını asıl merak ediyoruz. Yani ben zaten bunları söyledim, söyleyeceğim ama
Zaten her şeylerini iyileştirmeye çalışmışlar ya. Better, yani sit better, drive better, breathe better, hava kalitesiyle alakalı da sistem var.
IntelliAir dedikleri sistem, evet. Hava kalitesini ölçüp ona göre
Ondan sonra see better, işte o farlarla alakalı, gece görüşüyle alakalı.
evet. Ki onunla ilgili bir parantez açayım. Yani zaten Astra sınıfında bunu ilk sunanlardan bir tanesiydi. Yani eskiden üst sınıflarda sunulan bu LED matrix farları, kendileri IntelliLux diyor. Onu seneler evvel de Astra'da ilk o kullanmıştı zaten. Şu anda da hani rakipleri arasında bu segmentte yanılmıyorsam yine sunan ilk model. Çünkü 168 tane o şeyin, LED'in yani karşıdan gelene göre açılıp kapanması, şey yapması son dönemde çok üst modellerde tecrübe ettiğimiz özelliklerden bir tanesi. Hem iyi bir görüş sunuyor hem de karşıdan gelenleri rahatsız etmiyor. Yani böyle bir yolda akşam sürüş yaparsak hakikaten Çok efsane olabilir. Da onu da vücudumuz kaldırır mı? 3 saatlik saat farkıyla.
Dur bakalım oraya gelmeden önce. Bir de burada o Hey Opel teknolojisi olduğunu söylediler. Bizim <laughs> yakın zamanda Hey Mercedes'le bir tecrübemiz olmuştu. O da tabii ki faydalı bir gelişim mi diyelim.
Bir dene bakalım. Denemedik çünkü yani. Bu arada ilk defa şimdi deneyeceğiz. Bir dene bakayım.
It's too hot inside.
Decreased. Yani tabii okuyamamış olabilirsiniz ama burada decreased diyor ve derece 20'ye düştü.
Evet, dereceyi düşürdü demek yani.
21,5'tu 20'ye düştü. Bravo.
Tamam, bunu da başarmış.
Ama Hey Opel konusunu bilmiyoruz. Belki menüden ayarlamak gerekiyor olabilir ama burada direksiyon üstündeki sesli komut tuşuyla onu kullanabildik. Senin düşüncelerini merak ediyorum Ebru. İnsanlar da onu merak ediyor.
Başka şeyler de söyleyecektim.
Söyle.
Mesela Apple CarPlay ya da Android'e de kablosuz olarak bağlanabilme özelliği var. Onun dışında sürüş destek sistemleriyle alakalı büyük atılımları var.
Onu zaten en önemlisini söyledin zaten.
Standartta da gelen.
Yani o önümüzdeki süreçte gelecek olan o otonom sürüşe yakın versiyon güzel. Diğer
Evet, yayayı algılama falan bütün bunlar.
evet, tabela okuma, şerit takip asistanı, işte adaptif hız sabitleyici, kör nokta uyarı sistemi, arka çapraz asistanı, tam adını şu anda çıkartamadım yani.
Okuma.
Bunların hepsi zaten artık bu sınıflarda sunuluyor.
Bizim bu arada şu an kullandığımız versiyon Türkiye'ye gelmeyecek.
Evet.
Onu söylemekte fayda var. Bu arada araç satış Mayıs ayında Türkiye lansmanı yapıldıktan sonra Haziran ayında aracın satışa çıkması bekleniyor. Hangi motor?
1.2 benzinli, 1.5 dizel. İki tane motor tipi olacak. 130 beygirlik 1.2 3 silindirli versiyon. Bir de 1.5 130 beygirlik 4 silindirli dizel gelecek. Hepsi de 8 kademeli otomatik şanzımanla birlikte geliyor olacak. Yani buradaki e-toggle'la. Onun haricinde yani manuel şanzıman ülkemizde olmayacak.
Fakat 2023 yılında elektrikli versiyonu, tamamen elektrikli versiyonu gelecek.
Tamamen elektrikli versiyon. Evet.
Zaten yine bu markanın da basın toplantısında açıkladığı 2028 yılına kadar bayağı bir artık elektrikliye yönelmek. Bakalım herkes bir adımlar atıyor. Yani bana genel yorumu soracak olursan Opel son iki seferdir Mokka'yla başlayan bizim serüvenimizde çok o araçtan, arabalardan diyeyim hatta vedalaşırken çok üzülmüştük yazın.
Bas bakalım biraz da gaza. Bir şöyle bir heyecanlandır. Evet. Evet. Tabii hem elektrik hem benzinliği uzun kullandık.
Evet, ikisini de kullanmıştık ve inanılmaz bizim sempatimizi, bizim çevremizdeki insanların da hatta sempatisini kazanmıştı.
Evet.
Neyse İstanbul'da evimizin sokağında görüyoruz.
Evet.
Şu an var bir tane. Yani burada da şimdi Mokka'nın bir sempatikliği vardı gerçekten.
Yeşil.
Yani bir de o işte elektrikli araba kullanıyorum bilincini ben ilk orada tattım ve çok hoşuma gitti. Hele Bodrum gibi bir yerde onu kullanmak gerçekten güzeldi. Ama bu Ya fiyatları biliyor muyuz bu arada? Hiçbir fikrimiz yok.
Hayır, bilmiyoruz.
Çünkü herkes fiyatları soracak.
Evet, fiyatlarla ilgili bir şey söyleyemeyeceğiz.
Zaten yani Haziran'a kadar fiyatlar ne olur? Şu anda bir şey söylesek de ne kadar doğru olur onu da bilmiyoruz.
İşte
Değil mi?
aynen öyle, aynen öyle. Şeyi söyleyelim yani bunun getirilmeme nedeni tabii ki yani ülkemizdeki vergi sistemi bu elektrikli ve hibrit araçlara çok bir destek vermediği için tabii ki yüksek olacak. O yüzden anlamlı olmayacağı için yani bir üst sınıfa çıkacak fiyatlara geldiği noktada da bunu ithal etmek mantıklı değil ama tamamen elektriklisi benim merak ettiğim bir araç. Onu söyleyeyim.
Değil mi? Çok talep olacaktır muhtemelen.
Evet. Ha, bununla ilgili de yine kısaca şunu söyleyebiliriz. Yani bunda da 12.4 kilowattlık piller var ve tamamen elektrikli olarak 60 kilometre menzil kat edebiliyor. Tamamen elektrikli olarak 135 kilometre saatte sürate çıkabiliyor. Bu da güzel bir şey. Ve normalde de 1.6 benzinli motorla kombine olarak 180 beygir güç üretiyor bu. 225 beygirlik versiyonu da çıkacakmış.
Ben orada arabayı <laughs> eğleniyorum ve seni hiç dinlemediğimi söylemek istiyorum.
Hoşuna gitmeye başladı. Evet. Öyle mi? Sorun değil.
Pardon. <laughs> Evet, onlar dinliyor.
İzleyenler dinliyor.
Hele Carviser'dakiler ilk buradaysa onlar bayağı dinliyor. Evet, pardon. Sen ne var?
225 beygirlikte bir versiyonu sonradan seriye eklenecekmiş. Bizim kullandığımız 180 beygirlik versiyon. Hani biliyorsunuz plug-in hibritlerde çok hızlı şarj olmuyor. 7.4 kilowattlık bir istasyondan 2 saatte şarj olabiliyor. Onun haricinde daha düşüklerde de aynı oranda uzuyor. Yani evinizde şarj etmek isteseniz bir 4-5 saat vakit harcamanız gerekiyor. Şarj etmek için 60 kilometre menzil alıyorsunuz.
Kusura bakma, benim tabii ilk defa böyle Avrupa'da böyle engebeli bir yolda ilk tecrübem, birazcık gaza da gelmiş olabilirim ama arabada ona çok
Ya gel ne güzel.
200 meters.
izin ver.
Bear right at 247, then sharp left.
Efendim?
Sharp left.
Ona çok izin verdi çünkü yani hem şey hiç
Sen
Bear right, then sharp left.
korkutmadı, çok güzel atak yaptı. O da right ve left.
evet öyle diyor ama evet.
Sharp left, then keep right.
Ama yok bu bizi, hayır o zaten doğruydu.
O geçti beni.
Bizi navigasyon burada yanlış yönlendirdi. Biz o şekilde gidecektik ama buradaki
Evet.
Keep right.
Boş ver.
çizim sanki öyle bir dönüş gibi gösteriyordu.
Onun gitmesi benim önümden hoşuma gitti.
Aynen, sorun değil. <laughs> Evet ama sen de bir evet virajlarda şöyle bir topukladın, keyfini yaptın. Eline sağlık.
Yani şunu söyleyeceğim sana. Mokka sempatikti, güzeldi, hoşumuza gitmişti. Vedalaşmak zor diyordum. Ama Astra beni yakışıklılığıyla aldı. Yani bu araba alınır derim ben bence. Yani bu tip bir ihtiyacı olan, bu boyutta bir araca ihtiyacı olan.
Evet, bir kere bu daha geniş ve ferah ve konforlu.
Aynen, tabii tabii.
Daha konforlu tabii ki.
Tabii ki. Ve de yani Mokka'nın bir hani daha kült bir tipi var, anlatabiliyor muyum? Herkesin hoşuna gider mi gitmez mi? Bence güzel ama yani çok böyle çizgileri sempatik gelebilir ama bu arabayı da herkes beğenir yani. Yani bunu şimdi kötü bir tasarım demek
Zevkler ve renkler tartışılmaz. Orada onu söyleyeyim bir kere.
Bilmiyorum, yorumlara yazın.
Beğenmeyen de olabilir.
Bence hele önden baktığın zaman beğenmemek bu sınıftaki bir araca göre tabii ki nitelendiriyorum.
Evet.
Şimdi premium arabalarla falan kıyaslamayacaksınız ama bence çok güzel görünüyor.
Ki ben orada şunu söyleyeyim mi? Bak güzel bir pencere açtın Ebru. Yani biraz premiumlaşmış araba.
Zaten öyle, evet.
Hakikaten yani buradaki şu kapıdaki döşemedeki sert plastik haricinde yani buralar, tasarım, kullanım özellikleri, dokunduğun yerler, görüntüsü bence baya baya hoş. Hani burada da şunu söyleyebilirim tekrar. Corsa ile bir değişim sürecine girmişti. Mokka yepyeni geldi ama mesela direksiyonu eskiydi. Onu insanlar da sormuştu. Ben de bu direksiyonu görebilmeyi bekliyordum ama genel paket olarak baktığında hem içiyle hem dışıyla hem kullanım özellikleriyle hakikaten keyifli, güzel bir araç olmuş. Geldiğinde İstanbul'da da zaten belki tekrar bir kullanırız. Yani orada sonuçta oranın paketiyle, donanımıyla, Türkiye yollarında evet öyle bir tecrübemiz
Belki daha uzun süre kullanırız. Evet, belki çocukları bir oturtur kullanırız. Bakalım hani o kapasitede nasıl oluyor. Bakarsın Bodrum'a gideriz, bahar gelmiş olur falan. Böyle hayaller.
falan. Hayaller tabii Bodrum'u Opel Astra ile açarız falan.
<laughs>
Sen yine şimdiden başladın.
Ben uzun vadeli düşün. Biz zaten böyle beğendiğimiz her şeyi almaya meylettiğimiz için bakarsın ama fiyatların açıklanmasını o zaman heyecanla bekliyoruz ve satışa çıkmasını.
Bak bak stop lambası ne güzel gözüküyor önde, görüyor musun?
Evet, çok güzel görünüyor.
Tam o pusula dedikleri, yani o bir kompas dedi ya ona. Bak şey tasarımında öyle hem stop lambalarının çizgisi hem tepedeki tam böyle şey gibi gözüküyor. Hoşuma gitti.
Vallahi böyle arka arkaya gitmek de keyifli oluyor. Hem iç güzelliğini görüyorsun hem de dışından nasıl göründüğünü, yine o güzelliğini de görüyorsun.
İzliyorsun çünkü.
O yüzden güzel araba olunca iyi. Ya bir elektrikli Astra'mız olmasın mı Fahir? <laughs> Bu kadar yeter mi?
Olmasın. Yeter bilmiyorum ama yani şey bir gelsin bakalım hele de ama yani bize hatchback otomobil ne kadar? Şimdi
Ha bak, onu da çok soruyorlardı. Şimdi yine lafı uzatmak olacak. Sedan var mı diye.
Sedan yok ama otelde henüz daha yakından göremedik ama otelde bir tane sergileme aracı olarak mavi renkli bir tane station wagon vardı. Türkiye'ye gelip gelmeyeceği ile ilgili henüz bir bilgi yok ama evet üretimde var ama sedan benim bildiğim kadarıyla üretilmeyecek. Tamam mıyız?
Bence tamamız. Çünkü daha yani bunun daha Carviser'ı var.
Kapatalım mı? Var tabii.
Tüm detaylar için önce izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen. Çok sağ olun. Ağzına sağlık. Ben vallahi çok güzel anlattın.
Senin de ağzına sağlık. Sen birazcık belki de fazla anlattın. Çünkü tabii ilk test bu olduğu için, senin de bilgin çok olduğu için ve anlatmak istediklerin, sabırsızsın birazcık Carviser testi için.
Evet. Öyle.
Ama bu bir ilk izlenim videosu ve ikili bir yorumlama videosu olarak değerlendirebilirsiniz. Tüm detaylar için de Carviser'a gidip Fahir'in videosunu izleyebilirsin. Seni atıyorum o zaman şurada.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bayağı yerleştirme yaptın yani. Carviser'a şey yolluyorsun, seyirci yolluyorsun. Helal olsun.
Takipçi ol.
Tebrik ediyorum seni.
<laughs> Sağ ol kanalımıza konuk olduğun için.
Çok başarılıydı.
Senin gibi arkadaşları hep görmek isteriz bu kanalda.
Rica ederim. Ne demek, ne demek.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.